Merhaba arkadaşlar, bugün 5. sınıf 5. ünitenin 5. konusu ekonomi için yeni fikirler konusunu işleyeceğiz. Üretim, dağıtım ve tüketim ünitesindeyiz. Evet, yeni ekonomide yeni fikirler konumuz. Girişimcinin tanımını yaparak başlayalım. Girişimci demek arkadaşlar açık fikirli olan, değişen şartlara hemen uyum sağlayan, iyi bir gözlem yaparak fırsatları değerlendiren kişiye girişimci diyoruz. Evet, çevrede bazen girişimci insanları görüyoruz. Girişimci insanların sahip olması gereken çeşitli özellikler var. Hızlı düşünüyorlar, yeniliklere açıklar, kararlılar, fırsatları değerlendiriyorlar, cesaretliler ve iyi gözlem yapıyorlar. Bakın, birçok insan var, aralarından sıyrılıyor girişimci insan bazı özellikleriyle. Girişimci insanlar çoğalırsa üretim artar, ekonomi de gelişir. Girişimcilik örneği gösterelim Denizli'den. Denizli Hükümet Konağı, Denizli Valilik Binası'nda bakın görüyorsunuz. Kendi enerjisini çelik çatısındaki fotovoltaik panellerden üretiyor. Yani güneşten elde ediyor. Ekolojik bir bina, çevreye saygılı bir bina. Binanın tüm elektrik ihtiyacı çatıda bulunan panellerden karşılanıyor arkadaşlar. Güneş panellerinden. Ülke ekonomisine tabii güzel bir katkı, çevreci bir katkı, olumlu bir katkı, kendi kaynaklarını kendi üretmesi açısından, doğaya saygılı olması açısından iyi bir durum. Bakın burada da arkadaşlar solucandan gübre üreten bir girişimci görüyoruz. Enteresan bir düşünce. Evet. Ayrıca dağıtımda girişimcilikle ilgili drone'la kargo teslimatı var. Son yıllarda hep konuşuluyor. PTT yetkilileri Uluslararası E-Ticaret Konferansı'nda dediler ki 2018'den itibaren drone'la kargo teslimatı yapacağız dediler. Bazı yerlere yapılıyor herhalde, ben pek görmedim ama. Drone'la teslimat yapmanın tabii insanla temas olmaması açısından olumlu bir durum. Yani mesela tam böyle virüs durumlarının olduğu zamanlarda kimse kimseye temas etmiyor. Daha pratik, daha hızlı bir çözüm olarak kargo teslimatı olabilir. Yumurtanın raf ömrünü uzatma projesi yapılmış arkadaşlar. Afyon'da Süleyman Demirel Fen Lisesi 10. sınıf öğrencileri yumurtanın raf ömrünü 2,5 aya çıkaran bir proje hazırlamışlar. Evet, çok çeşitli projeler var. Girişimcilikle ilgili çok çeşitli görüyorsunuz projelerden bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.